Peygamberimiz Tayyip Erdoğan.
Şehit kanı çiğnenmedi.
Muhammed'den sonra o geldi. Başka peygamberimiz yok. Tayyip Erdoğan peygamberimiz. Peygamberimiz ona tapıyoruz. Ona tapıyoruz.
Kesecek miyiz?
İnşallah Allah nasip ederse.
Amin, Allah kabul etsin. Nasıl, kesemeyen var mı çevrende?
Amin. Var, kesen de var, kesemeyen de var.
Nasıl, neden kesemiyor peki herkes?
Kimisi ekonomik durumdan, kimisi kıyamadığından.
Ekonomi neden bu halde peki?
Ya ekonomi gelir geçer. Şimdi böyle, yarın düzelir inşallah. Bizler neler yaşadık.
Ne zaman düzelecek abi? Hiç düzelmedi.
Yani eski günleri hazırla. Ben bir Ecevit dönemi yaşadım ki evime ekmek götüremedim. Ama elhamdülillah bak, evet ya, bir anda devalüasyon oldu.
Ecevit döneminde.
Kiramı ödeyemedim, evime ekmek götüremedim. Neler yaşadık ya. Yani şimdi de elhamdülillah yani sıkıntı yok mu? Var ama elhamdülillah yine yaşıyoruz. Çok şükür. Yani sıkıntının geçer inşallah. Yeter ki vatanımız millet.
Nasıl geçecek abi peki?
Abi geçer inşallah. Niye geçmesin ya? Neler geçti geçme.
Kurban olayım. Keşke inşallahla maşallah geçse sabaha kadar dedim ben geçsin.
Tamam da yani sen öyle diyorsun da biz bu adam aldı ekonomi bozuk zamanında tekrar düzeltti elhamdülillah bu adam düzeltmedi mi?
Şu an ekonomi düzgün mü abi?
Tamam abi şu anda değil ama bu nasıl düzeldi, bozuldu bu ekonomi bir hatırla. Geziye kadar bu ülkede çok güzel her şey. Tak ki bir gezi olayı düzenlendi bu ülkede. Yavaş yavaş dengeler bozuldu. Arkasından 17-25. Arkasından Doğuda Güneydoğu'da hendekler. Arkasından darbe. Arkasından ne geldi?
Teröristleri arabalarla karşıladık.
Bir dakika abi dur. Bir dakika dur.
Kahraman gibi.
He, arkasından ne geldi? Bir de pandemi geldi. Bak Avrupa'da sadece pandemi geldi. Bir pandemi gelmesiyle adamlar nasıl yıprandı. Bizim pandemiyle beraber bak ne geldi, neler gelmiş yanımıza. Pandemisi gelmiş, darbeyi görmüş.
Darbeyi gördük.
Bak bunlar ekonomiye zarar. Çıkıyor bir de bizim beyimiz ana muhalefetin lideri ne diyor? Aman ha sakın ülkeye gelmeyin. Can ve mal güvenliğiniz yok diyor. Allah aşkına olsa bile bu söylenir mi ya? Heh.
Deprem de oldu abi.
Deprem de oldu bak. Bir de yani bu kadar ekonomik krize sebep olacak şartlar oluşuyor ve elhamdülillah yine ayaktaysak bu adam yine düzeltir Allah'ın izniyle. Ben bunu demek istiyorum.
Bu duruma getiren kim abi?
Ha. Abi bu bak şartları söylüyorum sana. 17-25 yaşanmış. Anlıyor musun?
Ne oldu abi 17-25'te?
Doğuda abi ne olmuş?
Açıklar mısın biraz?
Ekonomi bir anda alt üst etmeye çalışan adamlar. Senin Cumhurbaşkanlığını tutuklamaya girdiler.
Jennifer Rifkin gelince düzeltecek.
Anlıyor musun? Bak ne oldu? Bak sen kaç yaşındasın bilmezsin. Ben çocukluğumda 1 lira değerdi, değer. Anlıyor musun? 1 lira. Ben 20, 25, 30 yaşına geldiğimde yani 2000 yeni senesine geldiğimde 1 lira 1 milyon oldu. Bak 1 milyon kat 60 20 senede. Bu adamlar 20 sene üretiyor ülkeyi. Bak 1 lira hala değer. Bir ciklet olsun alabiliyorum. Ama önce alamıyordum bak. 1 lira 1 milyon oldu. 1 milyon kat.
Ama şartlar bak, deprem olmuş, 17-25 olmuş, darbe olmuş. Bak bunlar hep ne? Ekonomi bozan şeyler. Anlıyor musun? Hep bir de biz elhamdülillah vatandaş olarak eğer destek olursa Allah'ın izniyle iyi olacağını ben inanıyorum. Anlıyor musun kardeşim? Ha hiç yani biz sadece sonuca bakıyoruz. Bir de sebeplere bakmamız gerekiyor. Sadece sebep olmaz. Sonuç, bir de sonuca bakalım ya neler olmuş yani. Tamam bu ülke adam düşün bak Avrupa sadece ne yaşadı? Bizim yaşadığımızın sadece ve sadece şey yaşadı. Pandemi yaşadı. Onun dışında bak bizde terör var. Yok mu terör? Ne kadar para gidiyor o teröre? 17-25 yaşandı bir ülkemizde ne kadar para kaybetti? Bir gezi olayı oldu.
Ne zamandan beri terör var? He? Ne kırkı be?
40
20 senedir 20.
20 mi?
Konuşmayın be.
20 mi? 20 mi? 83'lü yıllarda
Konuşmayın.
söyleyeceğimi söyledim, tamam mı? Hemen çıkıyorlar, görüyor musun? Hayır, hiç sonuçlara bakmıyorlar, sebebe bakmıyor.
Reisten başkası yalan.
Sadece sonuç. Sonuca bakmayan bir de sebebe bakacaksın kardeşim. Tamam bu ülke bu hale geldi, ekonomimiz iyi değil ama sonuçlara da bakalım ya Allah rızası için.
Reisten başkası yalan.
Sonuç.
Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Bir enkaz var dedi.
Ya var amenna. Yani kimse Tayyip Erdoğan demiyor ki ben şu anda güllük gülistanlık demiyorum ki.
Kim yaptı abi bu enkazı?
Ya ben sana sonuç, sebepleri açıklıyorum işte. Bak bir pandemi Avrupa'yı ne hale getirdi. Biz pandemi geldi terörle uğraştık. 17-25'le uğraştık. Doğuda Güneydoğu'da hendeklerle uğraştık. Anlıyor musun? Yani bir sebep yok.
Peki hendekler neden kazıldı abi?
Ne kardeşim neden adam senin orayı böleceğini düşündü. Anlıyor musun?
Neden otobüslerin üstüne kahraman gibi davul zurnayla karşıladılar peki abi?
Kardeşim bak şimdi adam bir şey yaptı. Bir çözüm sürecine girdi. Ama adamlar bunu kullanmaya kalktı. Adam iyi niyetle bir şey yapıyor ama birileri bunu kullanıyor.
Teröriste iyilik yapılır mı abi?
Yapılmaz ama adam bak nedir? Eğer
Kendi ağzına söylüyor, yapılmaz değil mi?
o çözüm süreci, o çözüm süreci yaşanmasaydı, eğer o çözüm süreci, bir dakika, o çözüm süreci yaşanmasaydı şu anda Doğu'da Güneydoğu halkı bu kadar rahat nefes almaz, onu da söyle.
Barış için, kardeşlik için bir adım atıldı. Bir adım atıldı, onu kullandı PKK.
Yani adamlar baktı ki hakikaten bu terör illet. Anlıyor musun? Yani dedikleri gibi değil yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi ne yapıyor? Gümbür gümbür inlerinden çıkamıyorlar.
Ha bak var amenna şu an ekonomik kriz var ama sadece sebep
Alışmışlar, şeyle karşıladık. Alışmışlar, tangoyla davulla karşıladık.
biz sadece sonuca bakıyoruz. Sebebe bakmıyoruz. Bak neler sayıyorum sana. Bir gezi olayları oldu bu ülkede. Yaklaşık 100 milyar paramız telef oldu. 100 milyar ya. Yaktılar, yıktılar, yerle bir ettiler her yeri. Anlıyorum yazık günah değil mi? Hepimizin malıydı o. Ne istedin kardeşim orada? Adam gibi protesto edemiyor musun? Niye yakıp yıkmak mı gerekiyor? Ama yakıp yıktılar. Adam çıktı bu muhalefetin lideri. Sakın ha ülkeye gelmeyin diyor ya. Bu ülkede can ve mal güvenliği yok diyor. Allah rızası için hangimizin can ve mal güvenliği yok?
Yalan söylüyor da onun oturduğu yalan kalktığı yalan ya.
Olur mu bu ya? Bunu denir mi ya Allah rızası için?
O doğru lafı yok ki.
Ya bu ülkede Cumhurbaşkanlığı adaysın sen.
Oturduğu yalan kalktığı yalan ya.
Bu denir mi?
Denir mi sence? Sen bak anladım, muhalefsin sen, muhalifsin. Denir mi böyle bir laf?
Ama ben devamlı ifadeye gidiyorum.
Canım ciğerim bak ifadeye gidiyorsun ama bak ben şunu gördüm.
Kalp hastası kardeşim hastalanır.
Dur.
Kalp mi var abi?
Ben şunu gördüm bak kardeşim. Ben şunu gördüm. Ben şunu gördüm. Kimse hakaret etmiyorsa, sövmüyorsa, saymıyorsa vallahi kimsenin bir şey yaptığı yok bu ülkede. Ama adam bakıyorum ana avrat düz gidiyor ya.
SSK parçan oturacağın yerinde diyorsun.
He? Hayır. Hani eleştir.
Hak yenilse de, hak yenilse de
Hele bak Yılmaz bir dinle. Yılmaz Özdil diye bir adam var değil mi? Adam bakıyorum 24 saati Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyor ama eleştiriyor. Hakaret etmiyor kardeşim. Bak eleştirsin. Eleştiriyor ama kimse onu içeri atmıyor. Bugün Emin Çölaşan dediğin adam bak 24 saat adamı eleştiriyor. Cumhuriyet Gazetesi bak bugün eğer nasıl demokrasi yok ya. Cumhuriyet Gazetesi sabahtan akşama kadar adama neler yazıyor. Sözcü yazıyor ama kapatılmıyor bak, demek ki sizin dediğiniz gibi bir şey yok. Ha, hakaret etmediği sürece.
ekranlar karartıldı birçok Olay TV'nin falan.
Abi ama hakaret ediyorsun, gözünü seveyim. Yalan söylüyorsun. Milleti eğer sen galayana getiriyorsan elbette devlet de gerekeni yapacak. Galayana getirmeyeceksin milleti. Bak adam gitti galayana getirdi 5-6 Ekim olaylarında Diyarbakır'da yazık günah değil mi? 50 tane canımıza gitti. Ha, bunlar yapılsın mı yani?
Peki ondan önce 30 bin şehidin varken davul zurnayla karşılamak yazık günah değil mi?
Canım ciğerim onu o adam.
Onda yazık günah yok mu?
Barış için yapıldı onlar.
Amenna var.
Barış için, barış için abi bir saniye.
Barış adına yapıldı. Barış adına yapıldı. PKK bunu kullandı.
Barış adına, barış adına, barış
Bak bunu hep tekrarlıyorsun. Provokasyonluk yapıyorsun. Provokasyonluk.
adına şehit kanı çiğnenmez.
Bak kardeşim bir şey diyebilir miyim? Sakin sakin bir şey diyebilir miyim?
Bir saniye, barış adına şehit kanı çiğnenmez.
Şehit kanı çiğnenmedi. Şehit kanı çiğnenmedi.
Erdoğan peygamberimiz Tayyip Erdoğan.
Şehit kanı çiğnenmedi.
Muhammed'den sonra o geldi. Başka peygamberimiz yok. Tayyip Erdoğan peygamberimiz. Peygamberimiz ona tapıyoruz. Ona tapıyoruz. Ona tapıyoruz biz. Öyle diyeceğiz, öyle öyle. Öyle diyeceğiz. Peygamberimiz Muhammed. Tövbe tövbe maşa. Bizim peygamberimiz Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan peygamberimiz. Ona tapıyoruz biz ona.
Nasıl kurban kesebilecek miyiz bu yıl?
Yok.
Neden? Pahalı mı?
Nasıl keselim? Et alamıyoruz kurbanı kalsın.
Et alamıyoruz abla.
Tabii canım.
Neden abla et alamıyoruz? Ekonomi ne durumda?
Pahalı. Pahalı olduğu için.
Sorulması gibi pahalı.
Ekonomiyi bilmiyor musunuz? Soruyorsunuz bir de.
Yani.
Bazıları iyi diyor abla.
Neresi iyi be? Neresi iyi?
Pahalı.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Allah bilir.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir şey LGBT'ye konuşabilir miyim? Bunlar LGBT LGBT diyorlar ya. LGBT kim mesela bilinen? Bülent Ersoy. Bülent Ersoy 24 ay askerlik yaptı. 24 ay. Şimdi Türkiye yönetenlerin, milletvekillerinin, bakanların, cumhurbaşkanlarının hiçbiri oğlu askerlik yapmadı. Demek ki bunları çocuklar LGBT ki askere göndermiyorlar.
Teşekkür ederim.